Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. 6. sınıf matematik Kasım ara tatil ödevine 61. sorudan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yukarıda veri grubunun açıklığı kaçtır diyor. Açıklık neydi? Bir veri grubundaki en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farka açıklık diyoruz. Burada en büyük olan 25, en küçük olan ise 5. 25'ten 5'i çıkarıyorum. Açıklığımız ne olacak? 20 olacak. Cevabımız D şıkkı 20 olacak. 62'ye bakalım. Eymen'in 8 gün boyunca okuduğu kitabın sayfa sayıları kök yaprak gösterimiyle gösterilmiştir. Bu kitap 8 günün sonunda bittiğine göre kitap toplam kaç sayfadır diyor. Ne okumuş Eymen bakalım. 20, 20, 25. 20 artı 20 artı 25 ne yaptı? 20, 40, 65. Burada ne var? 32 var. 32 yaptı. Bunu da yazdım. Burada ne var? 40, 45, 48. 40 artı 45 artı 48 eşittir. 40, 45 daha 85, 48 daha 85, 125, 133 yaptı. Hepsini toplayalım artık. Şöyle alt alta yazayım. 133, 65 ve 32 topluyoruz. 3, 5 daha 8, 2 daha 10, elde var 1. 3, 6 daha 9, 3 daha 12, 1 de elde 13, elde var 1, 1 daha 2. 230 sayfa olacak. Cevabımız nedir? C şıkkı 230 olacak. Geldik 63'e. Yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması nedir diyor. Aritmetik ortalama neydi? Bütün verileri topluyoruz. Kaç tane veri varsa veri sayısına bölüyoruz. Toplayalım. 17 artı 14 artı 6 artı 23 bölü kaç tane verimiz var? 4 tane. 4'e bölüyoruz. 17, 14 daha 31, 6 daha 37, 23 daha 40, 60. 60'ı 4'e böldüğümüzde aritmetik ortalamamızı 15 olarak buluruz. Cevabımız A şıkkı 15 olacak. 64. soru. Yukarıdaki veri grubunun aritmetik ortalaması 18'miş. O zaman kaç tane verimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 18'de 5'i çarpıyorum. 90, 90. Bu 5 tane verinin toplamı. Şimdi ne var elimizde? 13 artı 24 artı 20 artı 11. Bunları bir toplayalım.
13, 24 daha 37, 20 daha 57, 11 daha 68. O zaman 68 ise 90 olması için 90'dan 68'i çıkarıyoruz. 22 kaldı. Üçgen yerine ne yazıyoruz? 22. Cevabımız B şıkkı olacak. Sayıların aritmetik ortalaması diyor. Yine 4'ünü toplayıp ne yapacağız? 4'e böleceğiz. 6 artı 24 artı 35 artı 79 bölü 4. Toplayalım bunları. 6, 24 daha 30, 35 daha 65, 65, 9 daha 74, 7 daha 144, 144 bölü 4. Bu da kaç eşittir? 36'ya eşittir. Cevabımız C şıkkı olacak. 66'ya bakalım. Dizisinin tepe değeri modu nedir diyor. Tepe değer mod demek bir veri grubunda en çok tekrar eden değere tepe değer mod denir. En çok tekrar eden hangisi bakalım. 1, 10 var. 2 tane 10 var. 5, 5, 5, 3 tane 5 var. 9, 2 tane. 7, 2 tane. O zaman ne olacak modumuz? 5 olacak. Çünkü en fazla tekrar eden 5. 67'ye bakalım. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin bir testte yaptıkları net sayıları verilmiştir. Tabloya göre net ortalaması diyor. Şimdi 4 tane öğrenci 20 yapmış. Toplamı 80 yapar. 3 tane öğrenci 18 çarpı 3 54 yapar. 6 tane 16 96 yapar. 2 tane 15 30 yapar. 5 tane 12 60 yapar. Bunları topluyorum şimdi. Şöyle şurada toplayayım. 80, 54, 96, 30 ve 60. Toplayalım. 4, 6 daha 10, elde var 1. 9, 5 daha 14, 9 daha 23, 3 daha 26, 6 daha 32, 320 yaptı. Kaç öğrenci var? 4, 3 daha 7, 6 daha 13, 2 daha 15, 5 daha 20. O zaman 320'yi 20'ye bölüyoruz. Çünkü 20 öğrencimiz var. Ne yaptı? 16 yaptı. Cevabımız C şıkkı 16 olacak. 68'e bakalım. Ortalama, ortanca ve tepe değeri diyor. Ortalamayı bulmak için hepsini toplayacağız. Şöyle yazayım. Aritmetik ortalama eşittir. 10, 20 daha 30, 20 daha 50, 30 daha 80, 70 daha 150. 150 bölü kaç tane var? 5 tane. 5 eşittir 30. Ortalamamız 30.
Tepe değer yani mod, en çok tekrar eden değer 20. Medyanı bulalım. Medyan ortanca. Medyanı bulmak için sıralayacağız. Zaten sıralı. Ortada ne var? Şöyle iki tane bu tarafa, iki tane bu tarafa. Medyanımız da nedir? 20. Bunların toplamını soruyor. 30 artı 20 artı 20 eşittir 70 olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. 69'a bakalım. Sayıların aritmetik ortalaması 6'ymış. Kaç tane sayımız var? 2, 4, 6 tane. 6 çarpı 6 toplamı 36 olacak sayıların. Şimdi toplayalım. 4, 8, 6, 2, 12. Topladığımızda 4, 8 daha 12, 18, 20, 32 yaptı. 36'dan 32'yi çıkarırsak eşittir 4. Yani K eşittir nedir? 4 olacak cevabımız. Burada 4 oldu. Var mı bir sıkıntı bakalım. 4, 8 daha 12, 18, 20, 32. 6 kere 2, 4, 6 tane var. 6 kere 6, 36. K eşittir 4. Bir daha sanki burada bir 4, 8 daha 12. 6 daha 18. 2 daha 20. 12 daha 32. 6 kere 6 36. O zaman 4 olmuş oluyor. Burada aritmetik ortalama ortanca değerini soruyor. Tamam, bu K'mız 4. Burası K4. Şimdi K eşittir 4. 4'ü bulduk. Bu K. K eşittir 4. Bize ortancayı soruyor. Ortancayı soruyorsa ne yapacağız? Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Sıralayalım. Burada şöyle sıralıyorum bakın şuraya. 2, sonra 4, K da 4'tü. 4, sonra 6, sonra 8, sonra 12. Şimdi bakın burada ortancayı bulmak için bu K değerimiz. Ortancayı bulmak için 2 bu tarafa, 2 bu tarafa ayırdım. Ortada ne kaldı? 4 ve 6 kaldı. 4 ve 6'nın nedir? Ortancayı bulmak için toplayıp 2'ye bölüyoruz. Yani ortalamasını alıyoruz. 4, 6 daha 10. Yarısı 5. Yani cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak cevabımız. Burada ortancamız 5 olacak. 70'e bakalım. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin yaşlarına göre sayıları verilmiş. Yaşlarından oluşan tepe değer nedir diyor. Tepe değer neydi? En çok tekrar eden. 12 yaşında 5 kişi var. 13 yaşında 7 kişi var. 14 yaşında 2 kişi var. 15 yaşında 4 kişi. En çok olan 13 yaşında 7 kişi olduğu için tepe değerimiz nedir? 13 olacak.
71'e bakalım. Bir sınıftaki öğrencilerin deneme sınavında çözdükleri soru sayıları verilmiş. Deneme sınavında ortalama kaç soru çözmüşlerdir? 4 öğrenci 50 soru. Bu 200 yapar toplam. 6 öğrenci 60 soru 360 yapar. 70 alan 8 öğrenci 560 yapar. 80 alan 160. Bunları toplayalım. 160, 560, 360 ve 200 topluyorum. 0 yaptı. 6, 12, 18. Elde var 1. 2, 7, 10, 12, 1280. Kaç öğrenci var? 4, 6 daha 10, 18, 20 öğrenci. 1280'i 20'ye bölüyoruz. Sıfırlar gitti. 128 2'ye böldüğümüzde ortalama 64 soru çözmüşlerdir. Cevabımız C şıkkı 64 olacak. Veri grubunun ortancası diyor. Ortancayı bulmak için önce verileri küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük 5, 5, 2 tane 5 var. 5, 5. Sonra 6 yok. 7, 7, 7. 3 tane 7 var. 7, 7, 7. Sonra 8, 8, 2 tane 8 var. Sonra 2 tane 9 var. 9, 9. Bir tane 10 var. Bir tane de 12 var. Ortanca bakalım. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. O zaman 5 bir tarafa, 5 bir tarafa ayırıyorum. 2, 4, 5. 5 bakın bu tarafa ayırdım. 1, 2, 3, 4, 5 bu tarafa ayırdım. Ortancamız ne oldu? 8 oldu. Cevabımız B olacak. Ortancamız buradaki 8 oldu. 73'e bakalım. Veri grubundan 15 çıkarılırsa aşağıdakilerden hangisinde bir değişiklik olmaz diyor. Şimdi bakalım. Burada ortancamızda bir değişiklik olur. 2, 4, 6, 7. Şu anda ortancamız 13. Bunu çıkarırsak 11, 10. Bu değişir. Açıklık değişir çünkü en büyüğü çıkarıyoruz. Tepe değer. Tepe değer değişmez arkadaşlar. Neden? Şu an tepe değerimiz 13. 3 tane 13 var. Eğer 15'i çıkarsak da veri grubunda yine 3 tane 13 olacak. Yani tepe değerimizde bir değişiklik olmaz. Cevabımız B şıkkı olacak. Hangisine ulaşılamaz diyor. Birinci veri grubunun aritmetik ortalaması 4'tür. Toplayalım. 2, 6 daha 8, 2 daha 10, 13, 9 daha 22, 24. 24 bölü 2, 4, 6'ya böldüğümde 4 buldum. Doğru. İkinci sayı grubunun modu 9'dur diyor. En çok tekrar eden mod 9 mu? Bakalım hemen.
2 tane 7 var. 3 tane 9 var. Evet, bu da doğru. İkinci sayı grubunun medyanı 9'dur diyor. İkinci sayı grubunu sıralayalım. 5, 7, 7, sonra 8 var. 3 tane 9 var. Bir tane de 18 var. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Tamam. 3 tane bu tarafa ayırdım. 3 tane bu tarafa ayırdım. Ortada ne kaldı? 8 ve 9. Burada ortada 2 tane kaldığında bunları toplayıp ortalamasını alıyoruz. 8'e 9, 17. Yarısı 8,5 olmaz. Bu yanlış. O yüzden C'ye ulaşılamaz. Yine D'ye de bakalım. Birinci sayı grubunun açıklığı 7'dir. En büyük 9, en küçük 2. 9'dan 2 çıktı. 7. Bu da sağlar. Cevabımız C olacak. 75'e bakalım. Günlük ortalama ders çalışma süresi kaç dakikadır diyor. Şimdi toplayalım bunları. 32, 68, 73, 21 ve 46 topluyorum. 2, 8 daha 10, 13, 14, 20. 2 elde. 3, 6 daha 9, 7 daha 16, 2 daha 18, 22, 2 daha 24. 240 dakika. Kaç gün? 5 gün. 240'ı 5'e böldüğümüzde 48 olarak buluruz ortalamayı. Cevabımız B şıkkı olacak. 76'ya geldik. Fatih 28 sayısının doğal sayı çarpanlarını bularak şekildeki gibi belirli bir düzene göre yerleştirmiş. Daha sonra çarpım sonucu 28 olan kareleri kırmızı, diğerleri maviye boyamış. Şimdi bir küçükleri buraya yerleştirmiş, büyükleri sıradan buraya yerleştirmiş. 48'in bir çarpanlarını bulalım biz önce. 1, 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, 6'ya 8. Başka var mı? Başka da yok. Başka yok. 10 tane. Şimdi o zaman şöyle yapıyorum bakın. Şöyle ben çizeyim burayı. Şöyle. Şimdi burası çarpma. Şimdi buraya 1'i koyduk. Sonra 2'yi koyduk. Sonra 3. Sonra 4. Sonra 5. Yok, 6. Buraya devam ediyorum sıradan. Sonra 8. Sonra 12. Sonra 16. Sonra 24. Buraya da nedir? 48. Şimdi 48 olanlar ne olacak? Kırmızı olacak. Diğerleri mavi olacak. Şimdi 1'e 8 burası mavi. 1'e 12 mavi. 1'e 16 mavi. Mavi. Burası kırmızı. 1'e 48 çünkü. 2'ye 8 mavi. 2'ye 12 24 mavi. 2'ye 16 32 mavi. 2'ye 24 burası kırmızı. 2'ye 48 96 mavi. 3'e 8 24 olduğu için mavi. 3'e 12 36 olduğu için mavi. 3'e 16 kırmızı. Hatta şu kırmızıları şöyle yuvarlak için alalım. Ondan sonra 3'e 24 72 mavi. 3'e 48 mavi. 4'e 8 32 mavi. 4'e 12 48 olduğu için burası kırmızı. Kırmızı yuvarlak için aldım. 4'e 16 mavi. 4'e 24 mavi. 4'e 48 mavi. 6'ya 8 kırmızı. Bunu da yuvarlak için aldık. Mavi, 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 mavi. Sonra diyor ki bak kaç tane şeyimiz var burada zaten? 2, 4, 5, 10, 15, 20, 25 tane karemiz var. 25 tane karenin 5 tanesi kırmızı. 5 kırmızı. 20 tanesi de mavi. 20 mavi. 20 tanesi de mavi. O zaman diyor ki maviye boyanacak kare sayısı kırmızıya boyanacak kare sayısından kaç fazladır? 20 tane mavi var. 5 tane de kırmızı var. 20'den 5'i çıkarıyorum. Kaç tane fazladır? 15 tane fazladır. Cevabımız C şıkkı olacak. Geldik 77'ye. 5 metreden az olan karşılıklı iki bayrak arasında ip gerilmiş. Genişlikleri 30 ve 40 olan bayraklar boşluk kalmadan dizilebiliyor. Bu iki bayrak arası en çok kaçtır diyor. Şimdi 30 ve 40 ikisi de dizilebiliyorsa buranın uzunluğu hem 30'un hem de 40'ın ortak katı olması lazım. 30 ile 40'ın ortak katı nedir? 30, 60, 90, 120 diye devam ediyor. 40, 80, 120. Bakın ilk ortak katımız 120. Demek ki bu ipin uzunluğu 120'nin katı olacak. O zaman 5 metreden az dediği için yukarı doğru katlıyorum. 5 metreyi geçmeyecek şekilde. 5 metre bu arada 1 metre 100 santimetre. 500 santimetre. 500'ü geçmeyeceğiz. 120, 240, 360, 480 geçersem 600 oluyor. O zaman 480'de bırakıyoruz. En çok 480 santimetre olabilir. Cevabımız B olacak. 78'e bakalım. Bir bulaşık makinesinde verilmiş çalıştırma sayısı verilmiş. Toplam yıkama süresinin sütun grafiğiyle diyor. Şimdi 1 saat çalışıyormuş. O zaman bu 5 saat olacak. 2 saat çalışıyormuş. 4 defa çalıştırmış. Bu 8 saat olacak. 3 saatten 2 defa çalıştırıyor. 6 saat olacak. Yani 5, 8, 6 olacak. 5, 6, 8 olmaz. 6, 5, 8 olmaz. 5, 8, 6 olacak. 5, 8, 6 cevabımız C şıkkı olacak. 79'a geldik. Bir sınıfta 16 kız 4 erkek öğrenci vardır. Bu sınıftaki tüm öğrencilerin boylarının ortalaması 172'ymiş. Şimdi önce toplam boyu bulayım ben. 172 ile 20'yi çarpıyoruz. Çünkü toplam 20 öğrenci var. 20'yi çarparken 2 ile çarpıp bir 0 koyacağım sonuna. 2 kere 2 4. 2 kere 7 14. Elde var 1. 2 kere 1 2. 3. 3440 santimetre bu toplam.
Şimdi erkeklerin boyu neymiş? 18'miş. O zaman 18'de ortalaması 188 ise 4 ile çarpıyorum. 4 ile çarpıyorum. 4 kere 8 32, 3 elde. 4 kere 8 32, 3 daha 35, 3 elde. 4 kere 1 4, 3 daha 7. 752 bu erkekler. Şimdi toplamdan erkekleri çıkaralım. 3440'tan 752'yi çıkaralım. 10'dan 2 çıktı 8, 13'ten 5 çıktı 8, 13'ten 7 çıktı 6, 2688. Bu da kızların. Kaç tane kız öğrenci var? 16 tane. Kızların aritmetik ortalamasını soruyor. 2688'i 16'ya bölüyorum. 26 16 bir kere, 1 kere 16 16, 0, 108'de 16, 5 tane olsa 80, 6 tane olsa 96, 8'den 6 çıktı 2, 10'dan 9 çıktı 1, sonra 8 indiriyorum. 128'de 6 ne yapar? 8 defa 8 kere 6 48, 4 elde, 8 kere 1 8, 4 daha 12, 0, 0. O zaman kızların boy ortalaması nedir? 168 santimetre olacak. Cevabımız B şıkkı olur. 80'e bakalım. Buradaki nedir? Cam fanuslar verilmiş bize. Diyor ki bize ne diyor burada? Bizim cam fanuslarımız. Numarası asal olanlar bir birim yukarı taşı. Sırayla şey yapılacakmış. Ne diyor? Tüm cam fanusları toplar. En alt seviyedeyken A tuşuna basılıyor. Çalışan mekanizmaları hareketlerini tamamladıktan sonra B tuşuna, yine tamamladıktan sonra C'ye basıyor. En yüksekte hangisi olur diyor. Şimdi A'ya basıldığında bir birim yukarı asal olanlar. 1 kımıldamıyor. Bu 2 buraya gelir. 3 buraya gelir. 4 kımıldamaz. 5 buraya gelir. 6 kımıldamaz. 7 buraya gelir. Bir birim yukarı. 8 kımıldamaz. 9 kımıldamaz. 10 kımıldamaz. Bunu bitirdik. Numarası 3'ün katı olanlar 2 birim yukarı taşıyor. Bu 3'ün katı 2 birim yukarı taşıyacak. 1, 2 buraya geldi. 4 duruyor. 5 duruyor. 6'yı 2 birim yukarı taşıdım. Buraya geldi. 9'u 2 birim yukarı taşıdım. Buraya geldi. 10'u ellemiyoruz. Bu da tamam. 30'un çarpanı olanlar 3 birim yukarı. 1 30'un çarpanıdır. Hatta yazalım şuraya. 1'e 30, 2'ye 15, 3'e 10, 5'e 6. 1'i o zaman 3 birim yukarı taşıyoruz. 1, 2, 3. 1 buraya geldi. 2, 3'ün yine 30'un yine çarpanı 3 birim. 1, 2, 3, 2 buraya geldi.
3, evet o da çarpanı 1, 2, 3 buraya geldi. 4 çarpanı değil, 5 çarpanı 1, 2, 3 buraya geldi. 6 çarpanı 1, 2, 3 buraya geldi. 7 çarpanı değil, 8 çarpanı değil, 10 çarpanı 1, 2, 3, 10 buraya geldi. En yüksekte olan hangisi? Bu. O yüzden cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak cevabımız. Evet sevgili öğrencilerimiz, böylece ara tatil ödevimizin tamamının çözümlerini tamamlamış olduk. Hepinize başarılar diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.